Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere sadece Kral Frank kostümü olanların girebildiği Brawl Stars'ın en zengin oyuncularının olduğu kulübü göstereceğim. Ve bunun da haricinde yine gizemli video içerisinde bir kulüp daha göstereceğim sizlere. Bu tarzda videolarına devam edeceğim. Bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, ben videoya geçeyim. Ve tabii ki videoya geçmeden de önce dükkanında en sandan abi içerik gösteri destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Evet, videonun başında da söylediğim gibi ilk öncelikle gizemli kulübü göstermeden önce sadece Kral Frank kostümü olanların girebildiği ve dünyanın bence en zengin oyuncularının olduğu kulüp olan işte bu kulübü sizlere göstererek videoyu başlamak istedim ve kulüp etiketini şu an görüyorsunuz arkadaşlar ve kulüp puanını da görüyorsunuz. Üyeleri de otuza otuzmuş. Bu efsane ilginç kulübe bir tıklayalım ve oyuncularını sizlere bir göstermek istiyorum. Öncelikle videonun başında da bahsettiğim gibi arkadaşlar sadece Kral Frank kostümünüz varsa bu kulübe girebiliyorsunuz abi. Yani zengin olmanız lazım bu kulübe girebilmek için. Çünkü bu Kral Frank kostümlerinin sadece bir tanesi abi bildiğiniz gibi on iki bin liraya tekabül ediyor. Yani ikisine birden sahip olmak tam yirmi dört bin lira değerinde. Yani dünyanın en pahalı kostümü abi bu. Yani on iki bin lira sadece Mavi Kral ya da Kırmızı Kral Frank kostümlerinden birine sahip olunabilmek için gereken para miktarı abi. Onu sizlere söyleyeyim ve hemen abi burada en alttan başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü en alttaki oyuncunun kupası sadece dört yüz yirmi altı olmasına rağmen şu an tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi Mavi Kral Frank kostümüne sahip ve oyuncunun istatistiklerinde sadece gördüğünüz gibi bir tane istatistik bulunmakta. Yani başka bir istatistiği yok. O da iki bin yirmi beş tarihinde hesabı oluşturmuş diyor. Yani daha yeni bir hesap abi ve ona rağmen arkadaşlar gördüğünüz gibi Mavi Kral Frank kostümü bu hesapta var abi. Yani on iki bin liralık bir kostüm var gördüğünüz gibi. Onun haricinde kulübün yirmi dokuzuncusunun da kupası sadece beş yüz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Onun da hesabı iki bin yirmi dörtte açılmış. Önceki istatistiklerinde de neredeyse öyle önemli bir istatistiği yok ve görmüş olduğunuz gibi bunda da abi Kırmızı Kral ve Mavi Kral Frank kostümlerinin ikisi de var. Yani yirmi dört bin liralık bir hesap abi bu. Daha yeni bir hesap olmasına rağmen nereden anlıyorum? Çünkü bakın profil simgesindeki koyduğu profil Mavi Kral Frank'in profili. Hani oradaki mavi renginden dolayı en sevdiği savaşçıya da Kırmızı Kral Frank'i koymuş arkadaşlar. O yüzden de ikisi de var abi bu kardeşimizde ve yirmi dört bin liralık bir hesaba sahip. Hemen burada gelelim arkadaşlar. Bunda da yine sadece Kırmızı Kral Frank kostümü var gördüğünüz gibi ve bunun da hesabı gördüğünüz gibi iki bin yirmi dörtte açılmış ve başka hiçbir şekilde arkadaşlar bir istatistiği yok gördüğünüz gibi. Yani bu kulüp hem zenginlerin olduğu bir kulüp ama bir o kadar da egzantrik bir kulüp arkadaşlar. Çünkü neredeyse oyuncuların başka bir istatistiği yok. Oğlum bunlar nasıl hesaplar? Baksana şuraya. Hani bu da iki bin yirmi birde oluşturmuş ama neredeyse hesabıyla oynamamış yani, öyle bir hesap. Ve gördüğünüz gibi buradaki savaş kartlarından da hem Mavi Kral Frank'i hem de Kırmızı Kral Frank'i var abi. Gerçekten efsane. Hatta gitmiş Supercell I D'sine de Mavi Kral Frank'i koymuş yani, inanılmaz. Clash Royale'deki kralı koymuş yani. Hemen devam edelim arkadaşlar. Buradan başkana mı geldik? Evet, başkana geldik sıra. Bunda da Kırmızı Kral Frank varmış sadece gördüğünüz gibi profiline ve savaş kartlarına koyduğundan anlayabiliyoruz. Ve hesabı da iki bin yirmi beşte açmış gördüğünüz gibi. Yine ilginç bir hesap arkadaşlar. Gizemli bir hesap. Egzantrik bir hesap abi. Yani aslında gizemli hesaplar videosu da diyebiliriz arkadaşlar buna. Gerçekten bu kulüpteki herkes gizemli bir hesaba sahip. Kulüp zaten başlı başına gizemli bir kulüp. Bunda da yine altın, saf altın Frank kostümü bile var. Oğlum nasıl bir zenginlik bu? Birader bu ne? Hem hesabı iki bin yirmi beşte açmışsın, daha hiçbir istatistiğin yok.
Yani üç ve üçü doğru düzgün yok. Çift zafer tek zaferi doğru düzgün yok. Ve gördüğünüz gibi kırmızı kral frengi var. Yani on iki bin liralık bir kostüm var ve saf altın frengi de var abi. Bu da bayağı para ediyor bildiğiniz gibi. En sevdiği savaşçıya falan işte burada kazanma serisine de frengi koymuş abi. Böyle bin yüz altmış bir maksimum seviyede Frank yapmış. Frank manyağı Joshua yani. Gördüğünüz gibi böyle de saçma sapan bir <laughs> hesabı var. Abi inanılmaz. Hızlı hızlı devam edelim arkadaşlar. Burada da yine e, mavi kral frengi yok. Sadece kırmızı kral frengi var. Onun haricinde hesabı iki bin on yedide açmış. İstatistikleri yine berbat. Uzun zamanda oynamamış yani iki bin on yedide hesabı açıp anlayacağınız öyle bir durum. Nobody diye bir hesap varmış burada da arkadaşlar. Yine bunda da sadece kırmızı kral frengin olduğunu görüyoruz. Onun haricinde hesabı da iki bin yirmi dört açmış. Yine garip bir hesap abi. Onun haricinde devam edelim. Kenji diye bir hesap var. Bu iki bin yirmi beş mi? iki bin yirmi dörtte açmış. Daha yeni açmış. Ve Olis de var. Bakın parayı vermiş abi. Zengin demiyoruz boşuna buradakilere. Ya buradaki bu kulüptekilerin hepsi zengin oyuncular arkadaşlar. Boşuna demedim bunu. Çünkü bu adam da hem dediğim gibi on iki bin liralık Mavi Kral Frank kostümü var hem de Oli'yi direktmen abi parasını verip erken erişimde almış arkadaşlar. Şöyle savaşçılarını da göstereyim sizlere. En çok kupa kastığı karakter Frank tabii ki de. Ve burada isimsiz bir vatandaş var abi. Ve bunda gördüğünüz gibi sadece Kırmızı Kral Frank'i var ve onun da haricinde arkadaşlar yeni gelen bu Clash Royale emojileri var ya, yine Supercell diye geçenlerde videosu çekmiştim. O da var. Torbibi de var. Gördüğünüz gibi Mecha Colt da var. Ve şöyle bir bakalım iki bin yirmi üçte açmış hesabını. E, kupaları da bu şekilde. Ya bu da zengin bir oyuncu arkadaşlar, anlayacağınız zaten belli oluyordur. İsmi de yok. Garip de gizemli de bir hesap aynı zamanda. Yani gösterdiğim bütün hesaplar hem zengin hesaplar hem de gizemli hesaplar. İlginç bir video oluyor abi. Onu sizlere söyleyeyim. Videonun sonuna doğru da değişik çok gizemli bir kulüp sizlere göstereceğim abi. Onu da söyleyeyim. Ve burada arkadaşlar sadece Maçenin sitesinde beş dolara alabileceğiniz emoji var savaş kartlarında. Onun haricinde gizemli kostüm Athena Piper'ın bir profil simgesi var ve yine Torbibi'nin profil simgesi var. Mavi Kral Frank'i var abi. Bu da hesap da yine zengin bir hesap arkadaşlar kesinlikle ve iki bin yirmi dörtte açmış. Geçmiş istatistiği neredeyse hiç yok yani. İnanılmaz bir hesap abi o da. Hızlı hızlı geçelim. Rocco diye birisi var abi. Burada gördüğünüz gibi Mavi Kral Frank'i var. Rocco'dan sonra Wilson diye birisi var. Onda da Mavi Kral Frank varmış. Sadece gördüğünüz gibi. Başka böyle dikkatimi çeken iki bin yirmi üçte açmış daha yeni hesap. En yüksek kupalı karakteri yine Frank arkadaşlar. Wilson'ın da. Hazard'a geçelim. Hazard'da gördüğünüz gibi Mavi Kral Frank'i yok. Kırmızı Kral Frank'i var ve e, başka dikkatimi çeken bir şey var mı şu an burada? Sanırım yok abi, aynen. Kite en yüksek kupa. Köfte diye bir Türk kardeşimiz de var. Köftenin de arkadaşlar gördüğünüz gibi Mavi Kral Frank'i var sadece. Saf Altın Melodisi de var. Ee, onun haricinde en çok kupa kaslı karakter de Frank. Frank manyaklar aynı zamanda buradakiler. Frank'i severler derneği gibi bir şey abi kulüp. Gerçekten Frank'i seviyorlar sanırım. Ve bunda da abi gördüğünüz gibi bu arkadaşımızda da yine Kırmızı Kral Frank kostümü var ve onun haricinde bu yeni Supercell I D emojileri de bu kardeşimizde var ve e, hesabı da iki bin yirmi birde açmış ve Göktaşı şöhreti. Oha! Göktaşı şöhreti de olmuş abi. Bayağı sağlam bu arada. T T M'ye bakalım. Burada da gördüğünüz gibi Kırmızı Kral Frank ve Mavi Kral Frank'in ikisi de var arkadaşlar. Yani yirmi dört bin liralık kostümlere sahip ve onun haricinde dikkatimi çeken bir şey var mı? iki bin yirmi dörtte daha yeni bir hesap olmasına rağmen bu hale getirmiş abi hesabını. Keisha diye birisi var burada. Hemen ona bakalım. Mavi Kral ve Kırmızı Kral Frank ikisi de var arkadaşlar. yirmi dört bin liralık kostümler. Savaş kartında Kırmızı Kral Frank'in e, sava-, e, profil simgesi ve ana profil simgesi Mavi Kral Frank'in ana profil simgesi var. Hesabı ne zaman açmış? iki bin yirmide açmış. Çok da fazla oynamamış bu hesapla sanırım. elli bin kupa seviyelerine getirip bırakmış abi.
Devam edelim. Z H K diye bir oyuncu var ve bunda da arkadaşlar yeni bu parayla satılan Spike'ın profil simgeleri var. Bunlar parayla satılmıştı. Spike'ın poposu vesaire. Ee, onun haricinde yine Kırmızı Kral Frank'inin olduğunu görüyoruz abi sadece. Ve e, savaşçılarına şöyle bakalım. iki bin yirmi ikide açmış. Savaşçıları ise bu şekilde arkadaşlar. Güzel hocam. Devam edelim. Lane diye bir oyuncu var. Bu da Göktaş şöhreti. O Hanzi. Gerçekten kaçta açmış? iki bin on sekizde. Eski bir hesap ama hani yani güzel aslında ya. Çok da kötü değil. Evet. Burada e, Pem'in efsanevi kostümünün olduğunu görüyoruz. Yine Supercell'de verilen o e, yeni Clash Royale rozetlerinin olduğunu görüyoruz. Mavi Kral Frank'i olmadığını görüyorum. Sadece Kırmızı Kral Frank'i var ve Göktaşı şöhretine gelmiş. Bu da efsanevi gerçekten. Devam edelim. Jave diye bir oyuncu var. Jave'in de şu an baktığım kadarıyla Mavi Kral Frank'i var arkadaşlar sadece ve otuz, e, üç bin üç ve üçü var. iki bin yirmide açmış hesabını Jave. Okey. Green Y T diye bir, e, Green T diye bir oyuncu burada var abi. Bunda da Kırmızı Kral Frank var. Mortis yine hiperşarj kostüm var. Başka bir bakalım neyi var. Ee, böyle ilgimi çeken başka da bir şey yok sanırım. iki bin on sekizde açmış hesabını. Kupaları ise bu şekilde. Devam edelim. Burada Wintrez diye bir oyuncu var arkadaşlar ve e, şöyle bir baktığımda Kırmızı Kral Frank'inin sadece olduğunu görebiliyorum. iki bin yirmi dörtte açmış. Neredeyse istatistikleri hiç yok yine bunun da. Yine ilginç hesaplardan biri. Yani kulüp tamamıyla ilginç, zenginlerin olduğu bir kulüp ve gerçekten Frank severlerin olduğu bir kulüp. Yani bir video içerisinde hem gizemli hesaplar videosunu çekiyorum aslında bu videonun içerisinde. Gizemli hesaplar serisine ait de bir video oluyor. Hem de abi bu kulübü sizlere göstermiş oluyorum. O Lola diye bir e, profil simgesi var. Bu sanırım arkadaşlar yine parayla satılıyordu. Onun haricinde Kırmızı Kral Frank kostümünün olduğunu görüyorum. E, bunda da çok böyle değişik bir şey yok. Bakalım Muji'de neler varmış. Güneş Şöhreti ikide ve Mavi Kral Frank kostümü var abi bu hesabında. Devam edelim. Mushi'yi de geçtik. Kopo diye birisi var. Kopo'nun da şu an bakıldığında ekstra neyi var diye bakıyorum. Kırmızı Kral Frank'i var abi. Onda ekstra başka bir şey yok ve kulübün birincisi Pugna'da ise yine sadece Mavi Kral Frank kostümü var. Tüm zamanların rekoru da yüz bin kupa yapmış gördüğünüz gibi. Prestige ikiye sahip ve hesabını ne zaman açmış? iki bin on dokuz tarihinde açmış arkadaşlar. Karakterleri de şu an bu şekilde ve bu kulübü arkadaşlar bu şekilde sizlere göstermiş oldum. Çok değişik, çok ilginç bir kulüp abi kesinlikle. Dediğim gibi hem gizemli hesapların olduğu hem gerçekten oyunda zengin oyuncuların bir araya geldiği ve sadece Frank severler olaraktan toplanılmış bir kulüp abi bu. Yani prestiji olan da var kulüp içerisinde, değişik değişik istatistikleri olmayan hesaplar da var. Daha yeni açılmış ancak çok parayla satılan şeylere sahip olan hesaplar var. Çok garip bir kulüp olduğu için de kesinlikle sizlere de göstermek istedim ve bu kulübün ortak yanı dediğim gibi sadece Kırmızı Kral ve Mavi Kral kostümleri, Mavi Kral Frank kostümleri olanların girebildiği bir kulüp arkadaşlar. Profil simgelerinden de anlaşılacağı üzere abi hepsinde Kırmızı Kral veya Mavi Kral Frank'in profil simgeleri var ve dediğim gibi bir bu kostümlerden tanesi on iki bin lira, iki tanesine sahip olmak yirmi dört bin liraya tekabül ediyor. O yüzden de çok zenginlerin olduğu bir kulüp arkadaşlar. Brawl Stars'ta belki en zengin kulübü abi, onu da sizlere söyleyelim ve videonun başında da söylediğim gibi o diğer gizemli kulübümüzü de sizlere bir gösterelim. Evet, bir diğer oyunun en böyle gizemli kulüplerinden biri de arkadaşlar şu etiketle yazdığınızda çıkan All for bir kulübü abi. Bu kulübün de özelliği zaten kulübün de isminden anlaşılacağı üzere bu kulübede nasıl ki bir önceki kulübe sadece Mavi Kral veya Kırmızı Kral Frank kostümü olanlar girebiliyordu. Bu kulübede abi sadece bir seviye hesabı olanlar girebiliyor. Yani oradakiler Frank manyağıydı, buradakiler de apayrı gizemli hesapların olduğu bir kulüp abi. Hatta Bir oyuncu abi bakın başkan bir level hesapla, o da Edgar level bir diye bir hesapla abi seksen bin kupa yapmış ki en yüksek kupası da şu an şu an bu kupası abi seksen bin kupa arkadaşlar, bakın yanlış duymadınız, bir seviye hesapla yapmış. Oğlum manyak mısın sen ya? iki bin yirmi ikide açılmış bir hesap. Hem bakalım arkadaşlar sizlere de göstermek açısından bütün karakterlerinin bir levelde olduğunu görebilirsiniz abi hesabın. Yani evet doğru duyuyorsunuz. Sadece bir level karakterlerle yüz, e, seksen bin kupa yapmış. Yani yüz bin diyecektim, Allah söyletti. Belki de yüz bin de yapar. Yani görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sadece bir seviye e, karakterlerle yapıyor bu rekoru. İnanılmaz bir e, şey abi bu kulüp bu. Yani bakın arkadaşlar tüm herkesin savaşçıları bir seviyede, yani yalan yok. Sadece bir seviye karakterlerden oluşuyorsa hesabınız bu kulübe girebiliyorsunuz ve belli bir e, puan skalası da var. yirmi bin üzerini kabul ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve yirmi bin üzerinde olup sadece bir seviye karakterlerinizin olması gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi. Hani hiçbir oyuncunun iki seviye bile karakteri yok arkadaşlar. Öyle düşün yani hiçbir buradaki oyuncunun, bu kulüpteki otuz oyuncunun otuzunda da iki seviye bile karakter olan bir hesap yok arkadaşlar. Hepsinin karakterleri bir seviyede ve abi gördüğünüz gibi çok yüksek kupada da oyuncular var. Mesela buraya girelim rastgele abi bak hepsinin bir seviye olduğunu görebilirsiniz. Tek tek göstermek bütün oyuncuları istemiyorum ama dediğim gibi hepsinin bir seviye. Bak gözümü kapatacağım, rastgele bir tane seçeceğim. Şu an Mike diye birisinin hesabına girdik ve savaşlar kısmına tıklayacağım. Gördüğünüz gibi hepsi yine bir seviyede bak. Gözümü kapattım, rastgele seçtim. Yine hepsi bir seviye. Kısacası hepsi bir seviyede abi bu hesapların e, karakter seviyeleri hepsi bir seviyede dediğim gibi. Zaten bu kulübe iki seviye bile bir tane karakteriniz olsa giremiyorsunuz arkadaşlar. Tekrar onu da söyleyelim ve kupaları da hani acayip fazla, gerçekten çok sağlamlar. Hani gerçekten çok sağlamlar. Hepsinin bir seviye olduğunu görüyorsunuz. Şuradan hatta savaşçı istatistiklere bakalım. iki bin yirmide açılmış bir hesap. Ama buradaki asıl önemli hesap da abi kesinlikle kulübün başkanı olan aynı zamanda Y T Edgar Level bir hesabı. Bu hesap abi şu an bir seviye, bütün karakterleri bir seviye bir vaziyette. Totalde seksen bin dört yüz seksen bir kupa yapmış ve en çok aslında kastığı karakterde Buzz Işık Yılı. Buzz Işık Yılı'nda bildiğiniz gibi total kupaya hiçbir etkisi yok. Aslında diğer karakterleri kasabilir. Yani seksen sekiz bin yapabilir abi diğer karakterleri de kasarak çok rahat bir şekilde. Ki bence yapacaktır diye de düşünüyorum arkadaşlar bir sonraki sezon en azından. Ee, öyle oraya doğru gidiyor yani durum anlayacağınız. Böyle bir hesap abi bu da. Ve bununla da beraber size Brawl Stars'taki en ilginç böyle iki kulübü de göstermiş oldum. Bu tarzda videoların devamı için kesinlikle arkadaşlar bu videoya en az üç bin like atmayı unutmayın. Ki bu tarzda videoların devamı gelsin. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, evleri hoşçakalın ve bay bay.